Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'daki gelişmeleri sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Çok şükür ben hastalığı kısmen de olsa atlattım. İnşallah şu an hasta olanlar varsa Allah şifa versin. Çünkü inanılmaz bir salgın var. Onu söyleyeyim. Bu arada kısa bir tavsiye. Uyarsınız uymazsınız, bu sizin kararınız tabii ki. Özellikle geçmeyen kuru öksürük vardı bende. Bu mandalina kabuklarını kaynar suya koydum. 2 saat kaynar suda kaldı. Kaynatmadım bak, kaynar su üstüne koydum. 2 saat sonra ılımış bir şekilde içtim onu. Şu an itibariyle bayağı bir rahatlamış durumdayım. Onu söyleyeyim dedim. Trabzonspor konusuna geçmeden önce sizin de <laughs> önerileriniz varsa bu konuda yazarsınız. Öncelikle şuradan başlayalım. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan dün akşam Sports Tube adlı YouTube kanalına bir açıklama yaptı ve bu açıklamada da açıklamasında çok dikkat çekici konular vardı. Ekonomik konular zaten birkaç gündür üzerinde çok fazlasıyla duruyor Sayın Başkan, ama özellikle transfer konusunda ilk kez mevki bazlı tüyo verdi diyebiliriz. Teknik direktörümüzle konuştuk. Stoper ve orta saha bölgesinde şu an itibariyle karar kıldığımız isimler var. Bu bölge için yoğun şekilde çalışıyoruz dedi. Aynı zamanda tartışılmayacak, bu isimler nasıl alındı denilebilecek oyuncuları kadromuza katmak istiyoruz dedi ve genç potansiyelli isimleri de ileride para kazanabilmek adına kadrolarına katmak istediklerini ifade etti. Biraz da yabancı kontenjanıyla alakalı sıkıntıları aşmaya çalışıyor Trabzonspor. Evet, şu an itibariyle bu ara transfer döneminde isteyen takım istediği kadar yabancı oyuncu oynatma hakkına sahip. Bununla ilgili bir sorun yok ama transfer dönemi bittikten sonra ve özellikle de gelecek sezon yabancı sayısının 12'ye düşeceğini hatırlatacak olursak burada adımları temkinli ve ihtiyatlı atmak gerekiyor. O yüzden alınacak isimlerin net oyuncular olacağını da belirtti başkan. Peki isim olarak hani netleşen veya netleşme aşamasında olan bir durum var mı? Buraya gelecek olursak da aslında birçok isim Trabzonspor'la ciddi şekilde telaffuz ediliyor. Yani özellikle yurt dışı basınında hemen hemen her gün Trabzonspor'la yazılan bir oyuncu görmek mümkün ama benim aldığım bilgiyi aynen size aktarıyorum. Şu an itibariyle %100 şu isim transfer edilecek diyebileceğimiz bir noktada değil. Görüşülen isimler varmış evet, ama bu noktada henüz somutlaşan bir isim bazlı bir durum söz konusu değil. Ama önerilen isimler var, teknik ekibin belirlediği isimler var, scout ekibinin önerdiği isimler var. Bunlar tabii bir süzgeçten geçiriliyor ve bu süzgecin 3 sac ayağı olduğunu söylemiştim. Yani yönetim karar verecek, hoca karar verecek ve Scout ekibi üçünün de onay vermesi gerekiyor. Bu doğrultuda bir çalışması var Trabzonspor'un. Forvet bölgesine şu an itibariyle bir transfer yapmayı düşünmüyor Trabzonspor. Abdullah Hoca'nın bu noktada bir talebi yok çünkü Onuachu Afrika Uluslar Kupası'ndan Şubat ayı itibariyle dönecek. Umut Bozok'a bir çağrı yapmıştı Abdullah Hoca. 2,5 aydır yok ben geldikten sonra, umarım kısa sürede takıma katılır demişti. Bu açıklamadan ertesi gün oyuncu antrenmanlara çıkmaya başladı. Tabii fiziksel açıdan uzun zamandır takımla antrenman yapmadığı için belli eksiklikleri var. Ama belki hafta sonu oynayacak olan Galatasaray maçına kadar yetiştirilebilir. Böyle bir çalışma içerisinde olunabilir. Bir forvet arayışı yok Trabzonspor'un ama Rus basınında ilginç bir iddia ortaya atıldı. Eurofootball Rus, yani Rusya sitesinin haberine göre CSKA Moskova'nın 25 yaşındaki forveti Fedor Şalov diyelim, Trabzonspor'la görüşüyormuş. Yani orada Şalov'un eski teknik direktörü Kosteyev'le de bir görüşme yapmışlar. Kosteyev aynen şu ifadeyi kullanıyor. Oyuncu Trabzonspor tercih edecek mi? Bunu tam bilmiyorum. Oraya gitmek ister mi onu da bilmiyorum ama artık Türkiye'de çok fazla yabancı oyuncu oynuyor. Hatta bazı kulüplerde sayı bile fazla. Transfere de çok para harcıyorlar. Belki Fodor'a iyi bir kontrat teklif edilirse o da kabul edebilir dedi. Bu Rus basınının tamamen kendi iddiası ve özellikle son dönemde Rus basınında bu iddiaların da fazlasıyla arttığını söyleyelim. Peki Trabzonspor için az önce söylediğimiz orta saha ve stoper bölgesi esas ağırlıklı ama diğer bir ihtimalle sağ bek pozisyonu ve burada Trabzonspor'a önerilen bir isim var. Yousuf Atal. Mevcut güncel gündemi çok iyi takip edenler Yusuf Atal'ın Filistin'e destek açıklaması yaptığı için Nice kulübü tarafından kadro dışı bırakıldığını hatırlıyorsunuzdur açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Oyuncunun maaş beklentisi çok yüksek. Yani çünkü Beşiktaş haberlerinde okudum daha doğrusu bu beklentisinin yüksek olduğunu. Beşiktaş muhabirleri şöyle bir haber yapmış. Beşiktaş Nice arasında Atal Rozier takası sık sık konuşuluyor ama Yusuf Atal'ın Beşiktaş'tan talep ettiği rakamın 3 milyon avro olduğu söyleniyor. Tabii ki Trabzonspor'un belki pozisyonu itibariyle başka mevki olsa imza parasıyla belki düşünebilir ama biz sağ bek oyuncusuna 3 milyon avro gibi bir rakam vereceğini ben düşünmüyorum. Yusuf Atal iyi oyuncudur. Geldiğinde fark yaratır. Bunlar ayrı konu. Yani tabii ki izleyenler bu konuda yorumunu daha iyi yazacaktır. Ama bu rakamları Trabzonspor'un asla ben bir oyuncuya vereceğini şu an itibariyle düşünmüyorum. Hele ki Sayın Başkan son dönemde çok sıklıkla transfere veya bütçeye dayalı açıklamalar yaptığı bir ortamda bu rakamların verileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yine Trabzonspor gündeminden devam edecek olursak Kupa maçı Trabzonspor için çok önemli. Perşembe günü Trabzonspor Manisa Futbol Kulübü ile sahasında karşılaşacak ama şu an itibariyle biletlere çok yoğun bilgi olduğunu söyleyemeyiz. Hafta sonu tabii Galatasaray maçı var. Belki birçok taraftar o maçı daha odak noktası olarak görüyor olabilir. Ama kupada Trabzonspor'un bu sezonki en gerçekçi hedefi aslında. Bu hedefe ulaşmak için Trabzonspor'un Manisa Futbol Kulübü engelini kayıpsız bir şekilde aşması gerekiyor. Tabii ki Manisa bir alt ligde ortanın alt sıralarında diyeyim. Yani çok üst sıralarda değil ama çok altta değil. Ortanın alt sıralarında bulunan bir takım. Ama sonuç olarak Trabzonspor karşısında oradaki oyuncular da kendilerini göstermek için mücadele edecektir ve Trabzonspor'un kadro derinliği noktasında da bazı sıkıntıları var. Bunu da göz ardı etmeyelim ama tabii ki Trabzonspor'un her halükardaki kadro kalitesi Manisa Futbol Kulübü'ne göre çok daha üst düzey. Yani bunu göz ardı etmeyelim derken bunu da söylemekten geçmeyelim. Bugün antrenmana yine Larsen, Bakasetas, Abdülkadir Ömür çıkmadı. Bu oyuncuların teknik direktör Abdullah Avcı açıkladığı için söylüyorum. Sakatlık süreci şu an itibariyle devam ediyor. Tedavi süreçleri de devam ediyor. Ne zaman döneceklerine dair de herhangi bir açıklama yok. Kulüp keşke bu konuda daha sağlıklı bir bilgi paylaşımı yapsa gerçekten. İnanın bunu biz de isteriz. Ne yani bu oyuncuların sakatlık süreci ne kadar, şu anda son durumları ne? Mesela hadi kupa maçını bir tarafa koyuyorum. Hafta sonu Galatasaray maçı var. Bu maça yetişebilecek durumdalar mı? Oynayabilecek durumdalar mı? İnanın tabii biz de bunu bir yandan öğrenmeye çalışıyoruz ama şu an itibariyle son yapılan antrenmana çıkmadı bu üç oyuncu. Dolayısıyla yarın da son antrenman olacak kupa maçı öncesi. Bu antrenmana da çıkmazsalar kupa maçında da oynamayacaklarını söyleyebiliriz. Galatasaray maçına ayrı bir noktada bakacağız. Orsic geldi bildiğiniz gibi. Orsic şu anda hafif tempolu yüklemelere başlayacak. Sağlık taramaları, teknikler yapılıyor ve bu sürecin ardından hafif tempolu olarak koşulara, yürüyüşlere başlayacak, yüklemelere başlayacak daha doğrusu. Ama futbol topuna dokunması Şubat ayını bulabilir. Orası bayağı bir uzun bir süreç olarak dikkat çekiyor. <clears throat> Bir diğer önemli konu Beşiktaş Bakasetas konusu. O kadar fazla yazıldı, o kadar fazla telaffuz edildi ki ben burada birkaç kez bunu üstüne basa basa telaffuz ettim. Yani sürekli videoları izleyenler bu konuda hatırlayacaktır. Trabzonspor'a henüz resmi bir teklif yok diye. Önceki gün Beşiktaş Kulübü Başkanı bir açıklama yaptı. Bizden önce Bakasetas'la görüşüldü ama biz Trabzonspor Kulübü'ne saygı duyuyoruz. Görüşeceğimiz kişi bu konuda sadece Ertuğrul Doğan'dır dedi. Bakın burası çok önemli. Neden biliyor musun? Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Sözleşmesinin bitimine 6 ay kala bir oyuncu yurt dışından istediği takımla görüşebilir. Ama aynı ülke içerisinde başka bir takımla kurallar gereği görüşemez ve bunun çok ciddi yaptırımları var. Normalde Trabzonspor Koita transferinde Kasımpaşa ile hatırlarsanız böyle bir sürtüşme olmuştu. Şimdi Bakasetas Beşiktaş arasında, yani Trabzonspor Beşiktaş Bakasetas üçleminde de böyle bir sıkıntı var. Bunu göz ardı etmeyelim ama Beşiktaş Kulübü Başkanı bir açıklamayla bizden önce görüşüldü diyerek orayı biraz daha Yumuşattı. Bakasetas'ın hani Beşiktaş'a transfer olma ihtimalini ben hala çok düşük görüyorum. Bana göre hala üstüne basarak söylüyorum. Sezon başına kadar, sezon sonuna kadar bu takımda kalacak gibi gözüküyor ama Yunanistan'dan da yine oyuncuya ilgiler olduğu söyleniyor. Hatta bu sabah yine Yunan gazeteci arkadaşım Notis yazdı. Burada özellikle Bakasetas'ın Panathinaikos'a transfer olacağına dair çok sayıda haber var dedi kendisi. Biz buradan henüz kulübe resmi bir ilgi kağıdının gelmediğini de söyleyelim. Bu arada yine Beşiktaş Trabzonspor'un da bir ara ilgilendiği ama maliyetinin çok yüksek olduğunu öğrendiği Christian'la da ilgilenmeye başlamış. Onlar da herhalde çok çılgın bir transfer dönemi geçirecekler gibi gözüküyor. Çok ilginç bir durum yaşandı. Onuachu milli takım konusu. Onuachu bildiğiniz gibi son günlerde milli takımdan davet alarak gitti. Ama orada Onuachu'nun milli takıma gitmesine sebebiyet veren Umar, Real Sociedad'ın forveti sakatlık yaşamıştı hatırlarsanız. Ama Onuachu milli takıma gittikten sonra Umar kamptan ayrıldı ve 2 gün sonra Sociedad'la idmana çıktı. Yani çok enteresan bir durum. Trabzonspor'un Onuachu'ya duyduğu ihtiyaç ortada. Ama oyuncu hemen Real Sociedad'a geri döndükten kısa bir süre sonra antrenmanlara çıktı. Hani bunun bir yasal takip olayı var mı bilmiyorum açıkçası. Yani bu bir şey gerektirir mi ama Onuachu, yani Real Sociedad'ın Umar'a ne kadar ihtiyacı varsa Trabzonspor'un da Onuachu'ya o kadar ihtiyacı var. Burada da enteresan bir durum gelişmiş oldu. Bir de Nwakaeme konusunu girip toparlayacağım. Nwakaeme ile ilgili özellikle son birkaç gündür transfer bitti, bitiyor, son aşamada gibi çok fazla haber yazıldı. Siz de görüyorsunuz. Ancak oyuncu henüz kulübü El Fahya'dan çıkışını alamadı. El Fahya kulübü tabii oyuncuya çok ciddi bir maaş ödemesi yapıyor ve bunun da bir karşılığını almak istiyor doğal olarak. Nwakaeme şu ana kadar takımının en skorer isimlerinden bir tanesi ama son bir aydır sakatlığı nedeniyle forma giymedi. Şu an sakatlığı ne aşamada? Örneğin Trabzonspor'a transfer olsa oynayabilecek durumda mı? Bunlar da açıkçası çok iyi araştırılması ve aslında bir elekten geçirilmesi gereken durumlar. Ama dediğimiz gibi henüz Nwakaeme kulübünden resmi olarak bir çıkış yapmadığı için Trabzonspor'a transferi konusunda net bir şey söylemek şu an itibariyle oldukça güç. Enis Destan son maçta hafif bir sakatlık yaşamıştı. Onun şu an itibariyle kupa maçında oynamasına engel bir durum söz konusu değil. Bakasetas, Larsen ve Abdülkadir Ömür'ün sakatlık süreci devam ediyor. Umut Bozok da takımdan ayrı olarak koşulara başladı. Belki hoca, açıkçası merak ediyorum, kupa maçında Fernandez'i ilk 11'de değerlendirebilir mi? Böyle bir tercihte bulunur mu? Çünkü hiç görmedik Fernandez'i. Hiç süre almadı. Hüseyin Türkmen yine 6 ay sonra Antalya deplasmanında az da olsa süre aldı ama Fernandez'i, Ongen Bakic'i hiç görme şansımız Olmadı. Abdullah Hoca'nın tabii ki tercihi, takdiri ne olacak onu bilmiyoruz. Ama belki böyle bir ihtimal de ortaya çıkabilir. Bahsettiğim konularla alakalı sizin görüşleriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.